Günün sorusu: Soulslike oyunlarını sever misiniz? Sizlere bir şey itiraf etmem gerekiyor dostlar. Ben hiç ama hiç sevmem. Hatta nefret ederim. Fakat bugün bunu kırıyorum. Evet, kafaya koydum abi. Bu insanlar Soulslike oyunlarda ne buluyorlar? Cidden çok merak ediyorum ve bu merakımı şu an incelemesini yapacağımız Lies of P ile kırmak istiyorum ve kıracağım. Ahan da buraya yazıyorum. Bu inceleme Soulslike oyun deneyimini ilk defa yaşamış bir oyuncunun gözünden göreceksiniz dostlar. Arabayı yeni kullanmaya başlamış bir sürücü veya adım atmaya yeni başlamış bir bebek gibi düşünebilirsiniz. Bu türü daha önce incelemiş onlarca içerik üreticisinden ziyade gözlerini yeni açmış birinin ilk yorumlarını izleyeceksiniz. Girizgah uzun oldu, farkındayım. İsterseniz hemen incelemeye geçelim. Yayın hayatına 19 Eylül'de başlayacak olan Lies of P, duyurulduğu andan itibaren 1-1,5 saatlik bir oynanış sunan demoya sahip. Çocukluğumuzda muhakkak okumuş veya duymuş olduğumuz renkli dünyaya sahip Pinokyo'yu biliyorsunuzdur. Lies of P, Pinokyo'nun orijinal ve karanlık hikayesini ele alarak renkli bir dünyadan ziyade Souls-like yapıya sahip karanlık ve bir o kadar da puslu atmosfer sunan bir yapım. Demoda arada bir bizimle konuşan dış ses ve çevremizde bulduğumuz küçük notlara bakarak oyunun bize sunacakları konusunda az çok bilgi sahibi oluyoruz. Bizim bu meşhur Geppetto ustamız Krat şehrinde, ki oyunumuz Krat isimli bir yerde geçmekte, bir fabrika yapıyor ve bu fabrikada insanlara yardım etmesi amacıyla seri üretim kuklalar yapılıyor. Fakat üretimi gerçekleşen kuklalar tahtadan ziyade mekanik bir görünüşe sahip. Yani böyle görünüş itibariyle cyberpunk havası da var diyebiliriz. Ama birazcık böyle ucundan. Böyle 18. 19. yüzyıl sanayi devrimi havasıyla da harmanlanmış diyebiliriz. Tabii bu seri üretim kuklalarımız durur mu? Durmaz. Bir süre sonra isyana kalkışıyorlar. Tam da bu olayların içerisinde bir tren otogarında kelebeğin göğsümüze konmasıyla beraber oyunumuzun demosuna başlangıç yapıyoruz. Görevimiz de Geppetto Usta'ya ulaşmak.
Finally, we meet, son.
Oyunumuz atmosfer konusunda benim ağzımda güzel bir tat bıraktı dostlar. Diğer Souls-like oyunlarını bilmiyorum ama bu oyun beni gerek müzik ve grafikleri gerekse puslu havasıyla cezbetti diyebilirim. Ben zaten gerçek hayatta da yağmuru ve puslu havayı seven birisi olduğumdan dolayı bu durumu oyunlarda işlenmiş olarak gördüğümde artı bir puan ile başlıyorum açıkçası.
Sizlere demonun her bir saniyesinden bahsetmekten ziyade ilk defa bir Souls-like oyunu oynamış bir oyuncunun edasıyla gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Demoya ilk başladığımızda dikkatimi çeken diğer bir olay sol kolumuzun mekanik bir yapıya sahip olması oldu dostlar. Oynanış fragmanlarından gördüğüm kadarıyla bu kolumuzu farklı silah ve savaş kombinasyonlarıyla sık sık kullanacağız. Oyunun diğer Souls-like türlerinden ayıran en önemli özellik bu mekanik kolumuz. Demoda bizlere 3 farklı oynanış stiline bağlı silah sunmakta. Seçimi yaptıktan sonra kurşun askerlere benzeyen bu arkadaşları kolaylıkla doğradım. Dedim tüm moblar böyleyse Souls-like oyunların tamamını oynarım ben. Tabii işler öyle gelişmedi. Bir süre sonra bu arkasını dönük abimiz karşıma çıktı. Dedim aha ilk boss karşımda. Ya Allah bismillah dedim daldım. Fakat sonuç tahmin edebileceğiniz gibi hüsran. Bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı derken ben iyice sinirlendim abi. Bir yandan da inada bindim, bunu keseceğim. Ama yok abi, bir türlü kesemedim. Dedim bu böyle olmayacak. Bunun bir triği falan vardır muhakkak. Bir süre sadece izledim. Hareketleri nedir, nasıl vurur falan filan derken yalan olmasın 10, 11 veya 12. denememde anca kesebildim. Dostlar sakın bir yere gitmeyin. Durun, daha hikaye yeni başlıyor var ya, gülmekten gebereceksiniz. Neyse abi, ben kendi kendime gururlu bir şekilde oyunda ilerliyorum. Souls-like oyunlarında ilk boss'u kestim edasıyla böyle var ya havam 1500. Efsane atmosfere sahip oyunda yağmur eşliğinde yürürken önüme çıkan mobları kese kese ilerliyorum. Keyfime diyecek yok. Keyfim tam böyle var ya yerinde gıcır gıcır. Neyse, önüme kocaman bir kapı. Herhalde dedim bir sonraki map'e falan gönderecek. Kapıdan girdim ama girmez olaydım. Abi dedim aha s**tık. Ulan benim az önce kıçımı yırtarak kestiğim şey boss falan değilmiş. Normal mobların canı yüksek bir versiyonmuş. Puh, Allah belasını versin. İlk boss bu muymuş la dedim. Bir yandan da terler akmaya başladı bir yerimden. Vurdum vurdum saymıyor abi, yok. Bir öldüm, iki öldüm, üç öldüm, dört öldüm, beş öldüm, yattım, Allah kaldır beni, nur içine daldır beni abi, ben çıldırıyorum, ölmüyor bu. Neyse biraz ciddi olmaya çalışacağım ama dostlar cidden sinirden gülüyorum şu an. Oh, her neyse abi, şakayı bir kenara bırakalım. Kaçıncı denemem pek hatırlamıyorum ama kesin olmamakla beraber 15-20 arası denememde belki daha fazladır, sayamadım. Mutlu sona ulaştım. Souls-like oyunlarında yeni girmiş birisi olarak ister istemez bir sonraki bossların en az bu kadar sağlam olacağı düşüncesini aklıma yedirmeye çalıştım diyebilirim dostlar. Sanırım bu türün zevk veren tarafı da bu dostlar.
Dene, öl, yeniden başla ve bunu başarıya ulaşana kadar tekrarla. Soulslike oyunlarının temelinde bu cümle yatıyor aslında. Ulan vay be, güzel cümle ha. Goy goyu, şakası bir yana dostlar. Demoda toplamda 3 adet boss ile karşılaşıyoruz. Ben uzun uğraşlar sonucunda tamamını kesip demonun sonuna kadar geldim. Başta da bahsettiğim üzere sizlere demo hakkında bir incelemeden ziyade kendi deneyimlerimle harmanlayıp güzel bir ilk bakış sunmak istedim. Toparlamamız gerekirse. Önümüzde 18. yüzyıllardaki sanayileşme dönemi Avrupa'sına benzer bir ortamda geçen ve orijinal karanlık hikayeye sadık kalarak hazırlanmış bir Pinokyo oyunu durmakta. Yalanın en büyük silahımız olduğunu unutmadan ilerlememiz gereken bu muhteşem atmosferli oyunun tam sürümüyle 19 Eylül'de buluşmayı bekliyoruz dostlar. Türüne ilk adımı attığım Lies of P'yi Game Pass'ten oynamak için ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Muhtemelen bunu bitirdikten sonra Dark Souls, Nioh, Sekiro, Bloodborne, Elden Ring diye gideceğim dostlar. Eğer ki sizler de isterseniz bunların kendi bakış açımdan incelemesini sizlerle paylaşabilirim. Bunu yorumlarda dile getirmeyi unutmayın. Oh! Kanalın ilk videosunu da bu inceleme ile yapmış oldum dostlar. Vallahi şaka maka ilk video ha. Biraz heyecan, biraz da mutlulukla karışık bir duygu. Vatana millete hayırlı olsun diyelim. Adettendir, söylemekte fayda vardır. Yeni içeriklerin gelmesini desteklemek istiyorsanız abone olabilir ve yorumlarda istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz beni dostlar. Beğeni butonu ahan da sağ altta duruyor, tam burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerekten kendinize iyi bakın efendim. Cansınız, iyi ki varsınız.
Ότε πίο, απορρίπτονται εμερίμνε. Ότε εγώ ποιο τον ίνον, ότε πίο, απορρίπτονται εμερίμνε. Πολυφροντιδές τε βουλέ, εσαλήχτη.